Narsistten ayrılmak onunla olmaktan daha çok acıtır. Bir narsistle birlikte olmak yorucudur, tüketicidir. Hatta bazen dayanılmaz hale gelir. Ama asıl büyük acıyı ondan ayrıldığında yaşarsın. Çünkü narsist seni farkında olmadan bağımlı hale getirir. Seni küçümseyerek, suçluluk hissettirerek, iniş çıkışlarla manipüle ederek duygusal dengeni bozar. Ve sen bunun içinde o kadar kaybolursun ki bir gün ondan kurtulmaya karar verdiğinde o boşluk seni boğar. Zihnin sana oyun oynamaya başlar. Belki de o kadar kötü değildi. Belki de ben abarttım. Ya bir daha kimseyle böyle bir bağ kuramazsam diye düşünmeye başlarsın. Çünkü narsist ilişki sana sevgiyle acıyı birbirine karıştırmayı öğretmiştir. O yüzden ayrıldığında özgürlüğü değil, kaybı hissedersin. Ama unutma, bu bir bağımlılıktan kurtulma süreci. İlk başta zor olacak, canın yanacak. Hatta geri dönmeyi bile düşüneceksin. Ama bu senin zihninin sana oynadığı son oyun. Dayan. Çünkü geçecek. Ve bir gün geri dönüp baktığında onunla değil, onun gölgesinde yaşadığını fark edeceksin. O zaman anlayacaksın. Acı veren ayrılık değil, yıllarca süren duygusal esaretmiş.
Daha fazla içerik için kanalıma abone olun, takip edin.